Evet sevgili arkadaşlar, Türkçe ders notları ders paylaşım sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün temel anlam, gerçek anlam ve terim anlamlı sözcüklerimizi göreceğiz. Sayfamıza abone olmayı unutmuyoruz ve dersimize başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçek anlam. Biliyorsunuz ki gerçek anlam sevgili arkadaşlar bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıdır. Ama şimdi aklımıza gelen derken burada sözlük anlamı olarak lütfen unutmayalım. Sözlükte yazılan ilk anlamına biz sevgili arkadaşlar gerçek anlam diyoruz. Bu yüzden gerçek anlama sözlük anlam da deniyor sevgili çocuklar. Sözlük anlam denildiğini ve lütfen gerçek anlama temel anlamda denildiğini unutmayalım. Çünkü bazen sorularda gerçek anlam yerine temel anlam kullanılmıştır gibi ifadeler yer alıyor. Şimdi birkaç örnekle devam edelim sevgili çocuklar. Uyanır uyanmaz perdeyi açıp pencereden dışarı baktım. Uyanır uyanmaz perdeyi açmış. Buradaki perde sevgili arkadaşlar ilk aklımıza ne geliyor perde deyince? Pencerenin önüne takılıp ışığın girmesini engellemeye yarayan örtü anlamına geliyor. Ve buradaki perde sevgili arkadaşlar gerçek anlamda kullanılmıştır sevgili çocuklar. Şimdi Karataş bir şeyin kokusunu aldı. Burada Karabaş köpeğin adı sevgili arkadaşlar, bir şeyin kokusunu almış. Buradaki koku ise insandaki gibi aynı nesnelerden yayılan zerrelerin burunda uyandırdığı duygu anlamında kullanılmıştır sevgili çocuklar. Ve bu da gerçek anlamdır sevgili öğrencilerim. Kör adama kimse yardım etmedi. Kör adam derken buradaki kör görme engelli anlamında kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Kitaplarını boş bir kutuya yerleştirdi. Şimdi çocuklar burada boşun anlamını düşünün ve aklınıza gelen nedir? Tabii ki aklınıza gelen dolu olmayan, içinde üstünde hiçbir şey bulunmayan anlamında kullanılan bir kelime olduğu için sevgili çocuklar buradaki boş da gerçek anlamda kullanılmıştır. Sorularda tekrar söylüyorum sevgili çocuklar. Gerçek anlam yerine temel anlamda kullanılabilir. Lütfen bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bazen çünkü temel anlam olarak da geliyor karşımıza. Yani ben gerçek anlam biliyorum, temel anlam bilmiyorum demeyin. Şaşırtıcı sorular olabilir. Çünkü eskisi gibi artık sorular gelmiyor. Biraz daha farklı sorular geliyor. Yeni nesil dediğimiz sorular sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci konumuz ise sevgili arkadaşlar mecaz anlam. Mecaz anlam deyince Biliyorsunuz gerçek anlamda ilk akla gelen anlamıydı. Ama mecaz anlamda bu durum biraz daha farklı sevgili arkadaşlar. Bir ilgi veya benzetme sonucu sözcüğün, buraya dikkat ediyoruz, gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlardır. Lütfen burayı unutmayalım. Gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlara mecaz anlam denir. Yani sevgili arkadaşlar, mecaz anlamla temel anlam kesinlikle birbirinden farklıdır. Bir cümlede gerçek anlamlı kelime kullanılıyorsa bu temel anlamda kullanılmıştır ve sözlük anlamıdır. Ama mecaz anlam kullanılıyorsa bu temel anlamından tamamen uzaklaşmış. Yani burada karıştıracak herhangi bir konu yoktur. Mecaz anlamda kullanılan sözcükler genelde soyut anlamda kullanılıyor. Soyutu zaten biliyordunuz. Beş duyu organımızla algılayamadığımız varlıklara soyut diyorduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, bazı örneklere bir bakalım beraber. Konsere gidemeyince biletlerimiz yandı. Şimdi burada önce yanmanın gerçek anlamını düşünelim. Ateşlenmesi, ateş çıkması, alevlenmesi anlamında kullanılır gerçek anlamda. Ama sevgili arkadaşlar, ateş almak, tutuşmak anlamında mı? Bir ona bakalım. Konsere gidemeyince biletlerimiz yandı. Arkadaşlar burada biletlerimiz yandı derken biletlerin alev aldığı anlatılmamakta. Burada yanmak fiili gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak mecaz anlam kazanmış ve geçerliliğini yitirmiş anlamında kullanılmıştır. Yani biletimiz artık kullanılmaz durumda. Biletimiz artık kullanılmaz durumda. Zamanı geçti biletimizin. Artık kullanamayız anlamında kullanılmıştır sevgili öğrencilerim. Ortalıkta savaş kokusu var. Sevgili arkadaşlar, kokuyu hatırlıyorsanız bir önceki örnekte kullanmıştık. Ne demiştik bir önceki örneğimizde kokuya? Burnumdan koku alıyorum demiştik hatırlarsanız. Burada kokuyla ilgili Karabaş bir şeyin kokusunu alıyor demiştik. Yani Karabaş'ın burnundan bahsediyorduk, köpeğin. Tabii buradaki koku farklı bir koku. Savaş kokusu dediğimiz bir savaş belirtisi. Bir savaş işareti var anlamında. Onun için sevgili arkadaşlar burada savaş kokusu mecaz anlamda kullanılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Olaylara karşı kör ve sağırdır. Olaylara karşı kör ve sağırdır. Bir önceki örneğimizde körü görme engelli olarak kullanmıştık sevgili arkadaşlar. Ama biz olaylara karşı nasıl kör olabiliriz? Olayları fark etmeyiz. Olaylara karşı duyarlılığımızı yitiririz. Onun için burada yine mecaz anlamda kullanılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu konuyu işledikten sonra İnşallah mecaz anlam, gerçek anlam ve terim anlamla ilgili hiçbir testi arkadaşlar kaçırmayacaksınız. LGS'de ve bursluluk sınavlarında çıkacak bütün soruları inşallah yapacaksınız sevgili çocuklar. Türkçe ders notları sayfasıyla farkıyla diyoruz. Boş sözlerle beni oyalamayın. Sevgili arkadaşlar, boş söz. Sözün dolusu nasıl oluyormuş acaba? Bir bunu düşünmek lazım değil mi? Boş söz deyince aklımıza boş deyince içi dolmayan, boş olan, üstünde bir şey olmayan anlamı geliyor. Ama buradaki boş söz işe yaramayan anlamında kullanmıştır. Ve bu da tabii ki nedir? Mecaz anlamdır. Türkçe ders notları farkıyla arkadaşlar. Şimdi diğer konumuza geçiyoruz. Terim anlam. Çocuklar, terim anlam sürekli anlatılır ve sürekli de terim anlamla ilgili arkadaşlar örnekler görmüşsünüzdür. Ama terim anlamın püf noktalarını burada göreceğiz. Şimdi burada tanımı ezberlemenize tabii ki gerek yok. Tanımı ezberlediğinizde birkaç gün sonra unutursunuz. Ama konuyu öğrenmeye çalıştığınızda, öğrendiğinizde o konu ömür boyu sizinle beraber gelecektir ve hafızanızda muhakkak yer edinecektir. Bunun için arkadaşlar konuyu öğrenmeye çalışalım. Bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramları karşıladığında kazandığı anlama terim anlam adı verilir. Yani sevgili arkadaşlar, bir sözcük illaki bir bilim, sanat, spor ve meslek alanına özgü olmak zorunda. Terim anlamda bunu unutmuyoruz. Niye arkadaşlar? Çünkü terim olması için bir alana ait olması gerekiyor. Bir alana, yani bir bilime, bir sanata ya da bir meslek dalına ait olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Böyle olmazsa terim olmaz. Birkaç örnek verelim sevgili çocuklar terimle ilgili. Matematik terimine örnek verelim. Eğer bir cümlede doğal sayılar, kare, polinom geçiyorsa terim anlamdır. Bir tiyatroda sahne, perde, kostüm, dekor, bunların hepsi terim anlamdır. Müzikte nota, akor, sol anahtarı, es, diyez gibi kavramlar arkadaşlar terim anlamlı sözcüklerdir. Unutmuyoruz. Coğrafya terimleri: meridyen, ölçek, izoips, dünya, boğaz. Tabii ki burada dünya ve boğaz derken şunu unutmuyoruz. İnsanın boğazı değil, coğrafi terim olan boğaz. Dünya, buradaki dünya da lütfen coğrafi terim olarak unutmayın. Sen benim dünyamsın dediğinde oradaki dünyanın mecaz anlamda kullanıldığını unutmuyoruz. Orada terim anlamda değil. Yani gördüğünüz her dünya, her boğaz terim anlamlı değildir. Resimde portre, palet, tuval.
Futbolda taç, faul, gol. Şimdi bir notumuz var. Bir sözcüğün terim olup olmadığı kullanıldığı cümleye göre değişir. Tekrar söylüyorum. Bir sözcüğün terim olup olmadığı kullanıldığı cümleye göre değişir sevgili öğrencilerim. Örneklere bakıyoruz. Camdan yansıyan ışık gözlerimi kamaştırdı. Sevgili arkadaşlar, camdan yansıyan ışık gözlerimi kamaştırdı. Buradaki ışık, normalde ışık arkadaşlar fen terimi olarak kullanılıyor. Işık. Ama sevgili çocuklar, buradaki ışık gerçek anlamda kullanılmıştır. Sanatçımız edebiyatımızın vazgeçilmez ışıklarından biridir. Bakın ne diyor burada? Sanatçımız edebiyatımızın vazgeçilmez ışıklarından. Tabi burada sanatımızın ışığı deyince aklımıza Zeki Müren geliyor. Sanat ışığımız. Yani sanat ışığımız diyoruz. Bakın ona da. Buradaki ışık fende kullanılan bir terim değil sevgili arkadaşlar. Tabii ki buradaki ışık bizi aydınlatan, tabii ki mecazi anlamda aydınlatan, mecaz anlamda kullanılmış ışıktır. Bugünkü dersimizde ışık konusunu işleyeceğiz sevgili öğrenciler dediğimde ise buradaki ışık fen bilgisi dersinde kullanılan ışıktır ve terim anlamlıdır. Doğru haber veren gazeteler de var. Buradaki doğru. Yani yanlış olmayan haber sevgili arkadaşlar gerçek anlamda kullanılmış. İki noktadan tek bir doğru geçer. Bakın burada bir matematik terimi görüyorum. İki noktadan tek doğru geçer derken buradaki doğru sevgili arkadaşlar tabii ki matematikteki terim olarak kullanılmıştır. Olaya bir de şu açıdan bakalım. Buradaki açı sevgili arkadaşlar, yani şu bakış açısından, şu görüş açısından bakalım demek. Demek ki burada açı mecaz anlamda. Peki bunu terim anlamda nasıl kullanırız? Tabii ki ikizkenar üçgeninin taban açıları eşittir derken buradaki açı sevgili arkadaşlar bir geometri yani matematik terimi olarak kullanılmıştır. Bir sözcük birden fazla alanda terim anlam olarak kullanılabilir diyoruz ve bu sayfayı da geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi örneklerden devam. Oyunun birinci perdesi bitti. Çocuklar buradaki perde. Evimize asılan perde olsaydı ne olurdu? Gerçek anlam. Evimize asılan perde olsaydı gerçek anlam. Ama buradaki tiyatro perdesidir arkadaşlar. Yani bir tiyatro terimi. Kaz perde ayaklı bir hayvandır. Bakın buradaki perde ayak. Biyolojide kullanılan bir terim. Yani biz sadece perdeyi tiyatronun bir terimi olarak kullanmıyoruz. Başka alanların terimi olarak da kullanabiliriz sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili çocuklar burada birkaç etkinliğimiz var. Onu beraber yapalım. Aşağıdaki cümlelerde yüzmek, ayak, ve ağız sözcüklerinin hangi anlamda kullanıldıklarını parantezlerin içine yazalım demiş. Buradaki küçük gölde çocuklar her sabah yüzerdi. Buradaki yüzmek nedir sevgili arkadaşlar? Gerçekten denizin veya bir gölün içinde yüzmek, yani gerçek anlamda kullanılmıştır çocuklar. Uzun zamandan beri borç içinde yüzüyordu. Çocuklar, borç içinde yüzmek. Burada sanki bir denizde bir gölde yüzmek anlamı yok. Farklı bir anlam. Tabii ki hangi anlam buradaki sevgili arkadaşlar? Mecaz anlam arkadaşlar. Mecaz anlamda borç içinde yüzüyordu. Borcu çoktu. İçinden çıkılmaz hale gelmişti. Bırak bu ayakları. Bırak bu ayakları. Arkadaşlar buradaki örneğimizde ise bizim ayak kelimemiz tabii ki mecaz anlamda. Bırak bu ayakları derken bu sahtekarlıkları, bu dolandırıcılıkları bırak anlamında. Ayağım ağrıyor. Ayak. Gerçekten insanın ayağı anlamında bir organı, bir uzvu şeklinde olduğu için bu da gerçek anlamlıdır sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ayağı olmayan göllerde tuz oranı eksiktir. Bakın, ayağı olmayan derken bir hemen ne oluyor? Coğrafya terimidir sevgili arkadaşlar. Yani terim anlam. Çocuğun ağzında bir şey vardı. Ağız. Yine bir organımız olan ağzımız, bir organımız. Tabii ki gerçek anlam sevgili arkadaşlar. Rumeli ağzıyla konuşuyor. Sevgili arkadaşlar, buradaki ağız dil anlamında, bir dilin bir kolu, bir bölümde konuşulan alanı anlamındadır ve Türkçenin terimidir. O kimseye ağız açtırmadı. Ağız açtırmamak çocuklar deyimdir. Deyimler genelde mecaz anlamlıdır ama burada da yine mecaz anlamda kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Örneklerimizden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçek anlamla devam ediyoruz. Gerçek anlam. Kelimenin ne demiştik gerçek anlamına? İlk sözlük anlamı gerçek anlamdır. Diğer ismiyle temel anlama çocuklar gerçek anlam diyorduk. Bugün kitap almak için şehir merkezine gittik. Evet, buradaki kitap. Anneme ev işlerinde yardım ettim. Ev. Yarın arkadaşlarla sinemaya gideceğiz. Sinema. Televizyonun kumandası bozulmuş. Kumanda. Ablam doğum günü hediyesini çok beğendi. Doğum günü hediyesi. Buradaki bütün örnekler tabii ki Temel anlamla kullanılmıştır sevgili öğrencilerim. Cümlelerdeki bütün kitap, ev, sinema, kumanda ve hediye sözcükleri gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Mecaz anlamlı örneklerimize bakalım sevgili çocuklar. Yarının bize ne getireceğini bilemeyiz. Buradaki yarın. Burada gün olan yarın değil arkadaşlar. Gelecek anlamındaki yarın olduğu için mecaz anlamlı diyoruz. Onun bu kadar katı biri olduğunu bilmiyordum. Onun bu kadar katı biri olduğunu bilmiyordum. Burada katı sert maddeleri tanımlamakla kullanılır. Bu cümlede ise ama sevgili çocuklar acımasız biri, katı, acımasız biri anlamında kullanıldığı için tabii ki mecaz anlamda kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Boş işlerle uğraşmayı bırakmalısın. Çocuklar bu boş kelimesini gerçek ve mecaz anlamda zaten kullanmıştık. Ama burada boş işler derken sevgili arkadaşlar faydasız, bir getirisi olmayan anlamında kullanılmıştır. Boş kelimesi yani mecaz anlamdadır sevgili arkadaşlar. Bu işin kokusu çıkar yakında. Koku. Tabii ki burada burnumuzla koku alıyoruz ama bu işin kokusu dediğimizde bir işler çevrildiği, bir işin döndüğü anlamı çıktığı için sevgili arkadaşlar burada bu işin iç yüzü arka planı anlamında kullanılmıştır. Bir işin iç yüzü arka planı anlamında kullanılmıştır. Yaptığı inceliklerle adından söz ettirirdi. Buradaki incelik. Çocuklar kalınlık incelik var Türkçe'de, kalınlık incelik uyumu yani büyük ünlü uyumu. Bununla ilgili mi? Hayır. Burada kibarlık anlamında kullanıldığı için tabii ki çocuklar burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Şimdi bazı sanat dallarıyla ilgili terimlere bakalım. Müzikte nota, bemol, akustik, armoni, diyez ve benzeri. Şiirde beyit, dize, mahlas, pastoral, kıta, vezin. Öyküde iç ses, monolog, baş karakter, giriş gelişme. Resimde portre, otoportre, tuval. Spor dalları ile ilgili bazı terimler var. Touch, offside, penaltı, faul. Basketbol terimleri smaç, rebound, blok, asist, hücum. Voleybolla ilgili terimler pasör, libero, smaçör. Buradaki pasörü unutmayalım. Diğer spor dallarında da olabilir ama voleybolda daha çok kullanılıyor çocuklar. Bilim terimleri, biyoloji terimlerine bakalım. Doğal seleksiyon, eşeyli üreme, mitoz bölünme gibi. Matematik ve geometri terimleri en çok yine karşınıza çıkanlar bunlar. Kesir, sayı doğrusu, küme, artı eksi gibi. Fizik terimleri çocuklar elektron, basınç, statik, kinetik, potansiyel, enerji, proton gibi sevgili arkadaşlar. Evet, burada da bir karikatürümüz var. Türkçe ders notları farkıyla okuyoruz. Eyvah biletler yandı.
Hayır, gerçek anlamda yandı. Geç mi kaldık? Saat henüz 2. Onun telafisi var. Yazıhaneye gidip tekrar yazdırırız biletleri. Bakın burada yine biletlerle ilgili gerçek anlamlı ve mecaz anlamlı konuyla ilgili arkadaşlar karikatürümüz var. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir Türkçe ders notlarının daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamla ilgili testlerimiz olacak. İkinci bölümümüzde testleri çekeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.